Efendim yeni vlog, yeni vlog, şık şık şık. Ben Ayder Yaylası'na gidiyorum. <laughs> Ya gerçekten bir dakika dur. Çok komik bir hayatım var. Çok komik bir hayatım var. Dün haberim yoktu Ayder Yaylası'na gideceğimden mesela yani. Ayder Yaylası'na gidip bir reklam filmi çekeceğim. <laughs> Of ya. Biliyorsunuz reklam ajansında çalışıyorum. Böyle reklam ani geliyor bazen onaylar. Bu en anileriydi. Yani dün 6 gibi falan geldi haber ve 11'de kostüm provasına gittim gece ve bugün biletim alındı. Bir 15 dakika evden çıkacağım. 3 gün Rize'de kalacağım. Çekim 2 gün olacak. Bugün çekim yok. Bugün gidip yerleşmece. Akıyoruz. Spontane akıştayız. Bakalım vallahi bu arada biliyorsunuz işte kamera arkalarını falan çok fazla koyamıyorum, paylaşamıyorum yasak olduğu için ama Ayder'i gösteririm herhalde size yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Gezebilecek fırsatım olmayacak bu arada ama bilmiyorum. Bakalım nasıl bir vlog olacak bu bilmiyorum. Ayder'e gidiyorum işte. Uşağım. <laughs> En kalın şeylerimi giydim. Termal tight falan. Hadi çıkıyoruz evden. Çok da erken çıkıyorum bu arada. Risk almayayım dedim. Gideyim havaalanında editlerimi yapayım maşallah. Çok güzelim. Manamı da taktım. Yoldayız. Kazamız mübarek olsun. Ay, en son bu sırt çantasıyla bir haftalık Amsterdam gezime gitmiştim. Bu çantaya, bu kankenin içine bir haftalık eşya sığdırmıştım. Biz küçücük şeylere neler sığdırdık be. Kolay gelsin. Uy, uşağım. Rize'deyiz. Sese bakın şimdi. Zifiri karanlık abi. Full zifiri karanlık karşısı. Burası bir vadi herhalde. Bayağı şarıl şarıl sular akıyor da göremiyorum ki anacığım. Yani tepem var ya, tepem full yıldız, full. Ben neredeyim ya? Ben nerelere geldim? Sen gel, seninle gurur duyuyorum. Gel. <laughs> Dumana bak. Bu arada hava bence soğuk değil. Mesela şu an tişörtle böyle durabiliyorum. Yani üşüdüm tabii ki. Hatta şu an gideyim. <laughs> Ama demek istediğimi anladınız mı? Yani böyle değil. Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim manikür zamanım gelmişti. Şöyle konuşayım. Çok ani geldiği için bu reklam haberi maniküre gidecek zamanım da olmadı. O yüzden şimdi maniküre alacaklar beni. Saat 10'a geliyor. Hemen bir duşa girip çıkacağım. Aşağıya ineceğim. Tırnaklarıma manikür yapacaklar. Yarın sabah set saat 5. 5. 5 ama üzülmek yok. Çünkü bu işi babamın hayrına yapmıyorum. Kendim için yapıyorum. Bir dakika, babamın hayrına.
Yapsaydım. Doğru bir denklem mi oldu bu? Babam için yapmıyorum. Kendim için. Tabii doğru bir denklem oldu. Neyse, gözlerimden yorgunluk akıyor. Görebiliyor musunuz? Bir duşa gireyim, çıkayım, yenileneyim. Sizinle yarın görüşürüz bence. Hadi bay bay. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Sabah saat 7'ye geliyor. 5'ten beri ayaktayım ben. Yavaş yavaş hazırlık süreci. Prenses olacağız.
Neler
<laughs> Çok güzel. Ben bu parlaklığı seviyorum. Böyle durabilirim mesela.
En doğalıyla. Bak sadece kendini güzel çıkartma şimdi yaparken. Eğer görünürsen belli güzel ve zayıf görünüyorsun.
Tamam. Tamam ama ışık ters ışık ya. Sen rahat görüyor musun orada? Kapı kahvelerimiz geldi. Abi soda var mı? Oo.
Hadi ya sabah duran.
Siz olmazsanız İstanbul'da bir
Ay çok güzel oldu makyajım. Vallahi çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Evet gel vlog. Gel tanış.
Merhabalar.
Özgür vlog. Vlog Özgür. Özgür bugün ay reklamı söyleyecektim ya. Söyleyemiyorum ki böyle de nasıl vlog çekeceğiz?
Söyleme. Bugün biraz karda gezinti yapacağız.
Sen sesini bilerek mi böyle yapıyorsun şu an?
Yo.
Hazırız.
Sen ne kadar beyazsın diyecektim. Bana ışık gelmiyor mu?
Çok. Dün benzinlikte durduk ve onigiri buldum. 5'ten beri hazır olup odaya çıkıp onigiri yiyeceğim anı bekliyorum. <laughs> Çok mutluyum. Rize'de nigiri buldum. Daha ne isterim bu hayattan? Bakalım çekim nasıl olacak? Karlı bir çekim olacak bu arada. Benim için çok zor olmayacak. Yani tekniksel açıdan zor bir çekim. Kast açısından değil. Ve çok güzel bir iş çıkacağına eminim. Çünkü yapım şirketini de biliyorum. İyi işler çıkarttığını biliyorum. Bakalım. Bakın bu ne ya böyle? Özgür'ün saçı kesiliyor.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Abi frenle horon tepiyor.
Erkek valla biraz aşağıda bir şey.
Saat 5'i 9 geçiyor. Günaydın ikinci gün.
Kışın için atlamak
Ay bu evde. Aman Neslişah kız. Neslişah seni vloguma koyabilir miyim?
tabii ki.
Neslişah stylingimiz. Aysun ablamız. Bu güzel makyajın ve saçın şahı.
Sen kendin çok güzelsin.
Bu eseri yaratan eser. Kendisi bir eser.
Canım benim. Başarıların daim olsun.
Ay hepimizin. İşte geldik şimdi. Dur ben kapatıyorum bir dakika set çekelim. Ay ne yapıyorsun? Merhaba merhaba. Ama üstümü kirletme sakın, tamam mı? Hii, şuraya bak. Ben vlog çekiyorum bu arada.
Beni de hiç paylaşsana. Niye paylaşmıyorsun beni? Aşk olsun.
Gel paylaşayım.
Ha ben sildim onu. Aha.
Yapmayın. Ne diyeyim ki ben? Çok şanslıyım. Gerçekten şanslıyım. Ay kuşun güzelliğine bak. Şu dağın güzelliğine bakar mısınız? Büyü gibi, resmen şey gibi. Masal gibi ya. Çizgi film masal. Bu ne ya böyle? Ya inanılmaz.
Biz hazırız.
Hazırlık.
Paydos. Tünaydın, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Bugün günlerden pazartesi, ben Rize'den döndüm İstanbul'a. Neden bu kadar hızlı konuştum bilmiyorum ama Dyson Airstraight aldım. Saçımı düzleştiriyorum. O yüzden size açayım dedim. Oha! Rapçi miyim onu bilmem de çok güzelim maşallah. Aldım. Leylim yar, boynum yar. Evet efendim. Bu hep böyle çalışacak mı anlamadım ki. Aldım. Hemen size 2 dakika bir açayım dedim çünkü kardeş bir sus. 2 dakika size açayım dedim ama hızlıca konuşacak vaktim yok çünkü saçlarım ıslak, kurumadan yapmak istiyorum yani ıslakken deneyeyim dedim. Evet, yapalım bakalım. Çok iyi. Yani diyecek hiçbir şeyim yok, çok iyi. Neye benziyor biliyor musunuz? Ben anneme saçımı ütületirdim. Aynı o efekt abi. Ve ben o efekti çok özlemiştim. Çünkü hiçbir düzleştirici o efekti vermiyor. Fön de vermiyor. İnanır mısınız? Ve finito. Hayat kurtarıcı bir teknoloji. Ben çarşamba günü doğum haritası analizime baktırıyorum. Yine. <laughs> Ama bu sefer çok ümitliyim. Tabii ki daha önce baktırdığım doğum haritalarımdan da güzel verimler aldım. Ama biliyorsunuz benim de bilgim olduğu için astrolojiyle ilgili. Genelde böyle wow dediğim, ya bir işte İstanbul'a ilk geldiğimde İzel'e baktırmıştım, hatırlarsınız belki, işte bu o zamanlar bu kadar çok astrolojik bilgim de yoktu. İzel beni bayağı aydınlatmıştı o konuda. O zaman wow olmuştum. İşte bu şironları falan bilmiyordum. Şimdi ben de edindikçe astroloji alanında bilgiler bana yeterli gelmiyor baktırdığım doğum haritası analizleri. Bu sefer farklı bir Whole Sign diye bir ekol var. Farklı bir ekolde baktıracağım. Ve görüştüğüm hanımefendi bu konuda çok donanımlı ve farklı bir bakış açısına sahip olan bir hanımefendi. Farklı bakış açısı nedir? Yani işte ya senin birinci evin şu, o yüzden sen şöylesindir diyen değil de doğum haritasının üstüne çıkmak dediğimiz bir olay var ya, kimliğini çıkartıp bu kimliğini nasıl daha iyi hale getirebilirsini anlatan bir bakış açısına sahip. Mesela işte benim birkaç sabit T karem var, işte Güneş Plüton karşıtlığım var. Yani doğum haritasında görünce yani zormuş dediğimiz konular bunlar. Ben bunlara sahip olduğumu biliyorum ama bunları çözümlemek için neleri kullanabileceğimi bilmiyorum. Yani tabii ki işte terapi alıyorum, kendim mindfulness yapıyorum, bir yoldayım. Evet, bunların hepsinin bir faydası oluyor. Ek olarak astrolojide de doğum haritamı bir rehber olarak kullanmak bu çözümleme aşamasında bana çok kolaylık sağlıyor. O yüzden bu kadar haşır neşirim astrolojiyle. Pardon. Ali arıyor. Efendim?
Bir dakika. Ayza şimdi duyuyor musun beni?
Evet. Alo. Şu an duymuyorum. Alo.
Alo.
Duyuyorum.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bir dakika, ben niye?
Günaydın, Sebo'ya gidiyoruz tırnaklarımızı yaptırmaya. Bugünün programını anlatıyorum. Önce tırnaklarımızı yaptıracağız. Sonra Oğuz'a gideceğiz. Artık kesin ve kesin kes spora dönüyorum. Monaların çekimini yapacağız Oğuz'la beraber. Hem Oğuz'a günlük vlog çekeceğiz, hem de monaları çekeceğiz. Hem de spor yapacağız. Bir taşla üç kuş. Vallahi bugün böyle işte. Ha, astrolojiyi anlatıyordum size. Dur, doğum haritasını anlatıyordum. Yarın baktırıyorum doğum haritama. Bu bir işbirliği değil bu arada. Herhalde hiç bu kadar heyecanlanmamıştım, hiç bu kadar merak etmemiştim. Sebom'a giderken çiçek aldım. İlk defa evine gidiyorum da. Evet efendim, ikinci durağımıza geldik. Kadere sevdim, bu benim meselem. Eğilsem bile devrilmem. <clears throat> Zurna'nın zart dediği yere geldik. Nasıl kaderi. Hazırız spora. Her yerden vlog çekiyorum. Ay biz aynı şapkayı mı taktık ya?
Sen neredesin ya? Sen kaç zayıflamışsın abla?
Kilo aldım aslında dünden beri.
Anlamamışsın.
Çünkü sen zayıfladın deyince ben bir hamburger ve bira yaptım.
Sen zayıflamışsın. Sen biraz sever misin? Sen gerçekten zayıflamışsın.
Ben bira çok severim oğlum.
Reis ayakkabılar falan, sen hayırdır gittin geldin değişmişsin ya. Sana yaramış bize. Aynı takmışız abi de.
Evet, beraber yapalım çekimi. Ne diyorsun?
Tamam. İyi diyorum.
Ben eşofman... Ay Oğuz çok güzel gözüküyoruz lan.
Ben de gri mi giyseydim? Benim gri eşofmanım yok ki ama.
Hayır, siyah beyaz olalım. Evet.
Böyle bence okeyiz böyle.
Evet çok okeyiz. Hatta gel fotoğraf çekelim, dur. Şimdi bugün hem spor yapacağız, hem Oğuz'un günlük vlogunu çekeceğiz, hem benim günlük vlogumu çekeceğiz, hem de Mona'ya içerik çekeceğiz ve bütün bunları 1 saat 10 dakikamız kaldı.
Çekim günü bugün.
Yapabilir miyiz? Biz neler yaptık?
Yaparız. Barfix bile çekeriz üstüne.
Ne diyorsun ya? <laughs>
I don't wanna be 6 feet under. If you can't see me, I say a way to go. Make a way to go. Yeah, what I have to be, I don't know that I something I should do it now. I'm strong in this night, and I.
Oğlum ben TikTok'ta fena izleniyorum. Fena
Gerçekten mi?
Kaç takipçin oldu?
350 takipçim var ama videolarım 60 bin 70 bin falan.
Oğlum o zaman artsın takipçin artık. Ay ben yoruldum yalnız Oğuz. Ay ben çok güzelim bugün maşallah.
Ya kız kel ya, nazar edecek kendine.
Ay en son bu kadar heyecanlı olduğumda zaten kaslarım şey oldu.
Otur. Kemer. Ver. Heh. Evet. Ver nefes. 5. Haydi. 4. Haydi. Devam. Haydi. Evet. Güzel. Dik durun haydi. Çek kaldır. Devam. Aferin. Çek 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 çek. Devam güzel. Bozma çek. Haydi. Gerek yok. Çok iyi bu.
Atmadı da o.
Sen bant yani
Gerçekten.
şöyle. Çok iyi. Şöyle. Evet, şimdi buradan böyle su kaldı iniyorsun. Evet, kalçanı kaldırıyorsun. Bir. Yavaş. Çok oynatma. Tekrar in aşağı. Kalk oradan. 2. Heh. Tekrar. Aynen bu kadar. Kol yapalım bir tane.
İstemiyorum. İstemiyorum spor yapmak. Şaka be, bugün istiyorum. Ay yağmur yağıyor.
En azından artık işi... Bunda ne yapıyorum biliyor musun aslında?
Oturarak kayacağım.
Bunda böyle karın mobilite falan çalışıyorum. Yani böyle geldim. İniyorum mesela.
Oğuz çok güzel gözüküyor. Aa ne diyorsun? Ben de yapayım mı? Yapabilir miyim?
Evet, sonra mesela koşuyoruz ya biz. Geliyorum.
Vay. Ben de yapacağım.
Break dans.
<laughs> Yere yapışma şeyim var mı ihtimali?
Var yok.
Var yok mu?
<laughs> Yok yok. Şimdi ellerini yere koy önce. Okey. Şimdi bas arka ayak üstüne at. Diğer ayağını da arkaya koy onun tam arkasına. Okey. Uzat şimdi düz. Çek kalçanı yukarı çek kalçanı. Heh, bir yavaş ama in tekrar. Çek. Aynen bu işte devam. Devam. Haydi devam. Tamam. Dinlen.
Oo çok iyi.
Böyle dur. Bence ne yap biliyor musun bak.
Online hiç güzel çıkmamış. Oo, ne oldu böyle? Işıktan mı?
Antrenmandan yersen.
<laughs> Manyak antrenmandan tabii neyden olacak başka? Oo, neyiz biz?
Reis böyle bir fotoğrafımız yok.
Abi yaşamayı çok seviyorum ya. <laughs> Gelirken kırtasiyeye uğradım, bir evrak almam gerekiyordu. Baktım böyle çok minik kar küreleri var, çok tatlı. Benim de şu alanımı biliyorsunuz değil mi? Bu değneğim, doğal taşlarım ve işte Paris'ten aldığım Küçük Prens kartpostallarım. Bunların arkasında kendime ve çocuklarıma yazdığım notlar var gelecekte okumak için. Neyse, kırtasiyede tesadüfen böyle Küçük Prens'in kar küresini buldum. Bunu aldım, o kadar mutluyum ki. Şu küçücük şey beni o kadar mutlu etti ki. Bunu şöyle koyalım. Şimdi sen şurada dur. Sen de şöyle dur bence. Ne diyorsunuz? Bence hoş oldu. Şunun üstüne mi koysak?
Saçma mı? Çok saçma. Şöyle de durabilir. Ya da şöyle de durabilir esasen. Hadi böyle dursun ya. Sarı ve lacivert. Bir de ne aldım? Ne aldım? Şöyle bir melek aldım. İçi led ışıklı. <gasps> Aa, bu da burada duracak. Oo. Çok tatlı oldu. Bir an önce akşam olsun da yakayım seni. Bu vlogu ne zaman sonlandırırız? Bugün günlerden salı. Ha, yarın doğum haritası analizim yapılırken vloga çekerim. Ben şimdi sizi kapatıyorum. Yarın açacağım, tamam mı? Çünkü full edit yapmam lazım şimdi. Mona'yı çektik. Bir sürü işte reel için çektim. Instagram biraz edit yapacağım. O yüzden sizinle yarın görüşürüz. Silerim yaşımı. Günaydın. Bugün o gün. Bugün secerem çıkarılıyor. Çok heyecanlıyım. Kendime granola hazırladım bu aralar. Hiç vaktim olmadığı için tabii ki. Zaten benim ne zaman <laughs> düzgün vaktim oldu. Yani inanın yulaf lapası pişirecek vaktim bile yok. Her yere yine bölündüm bakın. Mona'yı takip ediyor musunuz? Bu fotoğrafları ben çekiyorum. Böyle hem işte retro hem nostaljik bir çekim olsun istedim stüdyoda. Çok keyifli oldu bence. Çok yani bir hikayesi var gibi duruyor. Benim zaten istediğim şey bu. Yani burada şapka ön planda değil. Mesela sadece şapkanın böyle bir detayı var. Onun dışında gördüğünüz gibi uzaktan. Ama konsept var. Böyle bir şey yaratmak istiyorum. Bunu takip eder misiniz Mona'ya? Biraz seanstan da görüntüler almaya çalışacağım.
Müzik açıyorsun, hemen frekansını değiştiriyorsun.
Tamam.
Sakın kendini buna kaptırma. Zaten buna kaptırdığın hayatlar yaşamışsın, yeter.
Evet, tamam.
Spiritüel ve manevi yaşama kendini adamıştır. Psişik telepatik yetenekleri çok güçlüdür.
<laughs>
Her duygu durumuna dair tecrübesi vardır. Duygu durumları yaşamlardır deneyimlenmiş. Duyguları en iyi bilenlerdensin.
Doğru.
Şimdi kendini korumayı öğrenmen gerekiyor. Başkalarından yansıyan duygu durumlarında kendini görür, kendini o kişiden ayırmakta, ayrı tutmakta çok güçlük yaşar.
Yeni tanıştığım insanlar bile bana hemen en önemli şeylerini anlatmaya başlarlar. Ailelerini mesela. Benim birine ailemi anlatmam için ya yakın arkadaşlarıma bile anlatamam. Ben mesela en yakın arkadaşıma bile çok zor anlatıyorum.
Biliyorum. Senin toprağın altında gömülü, geleceğiz oraya. Kendini kucaklayıp sevebilmen için, kendini anlayabilmen için öz, hakiki, gerçek varlığını bunu maddeden ayırmayı öğrenmen gerek.
Evet.
Bunun içerisinde, toplumun içerisindeki statün, mevkin de var. Onlar sadece bir araç. Maddenin, sosyal statünü, hayatı keşfetmek, deneyimlemek, anlamak, hayat yolunda yürürken hangi seçimi neden yaptığını anlayarak kendini keşfetme yolundaki araçlar olduğunu anlaman.
Çok güzel konuştun.
Yani etkili olmak ve iz bırakmak kariyer konuları Hazal için çok önemlidir. Hedefleri arasında tanınır olmak da vardır.
Sonra ben dedim ki bir şeyler oldu ama ne oldu acaba dedim. Baktım Satürn döngüm bitmiş. Yani Satürn döngüsünün ne olduğunu bilmiyordum o zaman.
Satürn döngüsünü tamamlamamış kişi astrolojide çocuk deriz, daha çocuk.
<laughs>
Aşırı öz disiplin, kendini kontrol etme, kendini kısıtlayacak şekilde kendini kontrol etme.
Anladım.
Zamana çok önem verme. Hazal bu hayatında önemli olmayı çok o arzular. Çünkü gerçekte kendi içinde çok önemsiz olduğuna inanır. Değersiz olma korkusunun üstüne çıkmak için toplum önündeki görünürlüğünün ve imajının.
Wow.
Hazal'ın ana problemi kimlik olabilir. Ben kimim? Belki de bu yüzden Hazal görülmeyi, fark edilmeyi, tanınmayı ister. Ama bu duygunun altında da ortada olabilecek kadar iyi olmama inancı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben aslında bu kadar parlamayı hak etmiyorum.
Evet, kesinlikle.
Ben aslında bu kadar parlayacak kadar değerli değilim. Kendini ezme. Bak, bundan kurtulmak zorundasın çünkü bu geçmiş hayattan getirdiğin bir karma. Senin sonunda sadece kendine inanan, ben her şeyin üstesinden gelebilirim, otorite figürünün beni onaylamasına ve desteklemesine hiç ihtiyacım yok noktasına gelmen için.
Evet. Evet.
Çok şüpheci ve polis gibi olabilir.
O doğru olabilir. Yani Akrep burcuydu bu arada babam. Plüton da akrep, çok garip ve güneşime karşı <laughs> yapıyor. Çok enteresan değil mi? Şeyi falan biliyorum yani işte solcuymuş ve
Gizlenmek zorunda, saklanmak zorunda.
annem de bilmiyor. Yani hep böyle gidermiş, bir hafta gelmezmiş. Annem bir ara dedemle takip etmiş.
Babası sanki her şeyi biliyor gibidir. Evet, babam gizli bilgilere, yani bu da Plüton, Akrep, 4.
Erişimi, evet.
ev. Babası Hazal üzerinde çok güçlü bir kontrol kurmuştur.
Doğrudur.
Hazal'ın ruhunda özel bir yer işgal eder. Hazal istediği her şeyi yapabileceğine inanır ve risk alır.
Doğru.
Girişimci bir ruhu vardır. Ticarette sezgilerini kullanır, şanslı kararlar alır, sınırlarını zorlamayı sever. Hazal işbirliği, diplomasi yeteneklerine sahiptir. Adalet duygusu kuvvetlidir. Karşıt görüşü dinler ve ılımlı olmaya çalışır. Öğrenmeyi ve gezmeyi çok sever. Meraklı ve aktif bir zihin vardır. Etkili bir iletişimcidir. Bilgi paylaşımı içeren konularda başarılı olur. Atlantis geçmişi olabilir.
<gasps> Oley, biliyordum.